Evet, 8. ünitenin son mezidünfih mastarı olan müfaale babını göreceğiz. Peki müfaale babı hangi anlamları katıyor? Bu bab mastarın belirttiği iş veya hareketin iki veya daha fazla kişi arasında karşılıklı olarak yapıldığını ifade ederek kelimeye işteşlik, müşareket kazandırır. Demek ki bu vezinde bu videodan önceki vezinde olduğu gibi hangi anlamları katıyormuş? Müfaale, işteşlik, karşılılık anlamını katıyor. Peki müfaale vezninin ismi faili nedir? İsmi mef'ulü nedir? Müfaale babı, müfaale babının ismi faili müfaildir. Müfail. Dikkat ediniz. İ olduğu zaman ne anlayacağım? İsmi fail olduğunu anlayacağım. Peki ismi mef'ulü nedir? Müfaaldir. Peki üstün olduğu zaman ne anlayacağım? Üstün olduğu zaman da ismi mef'ul olduğunu anlayacağım. Şimdi aşağıdaki kelimeleri müfaale babına göre ne yapalım? Çekimleyelim veya bu vezne yerleştirelim. Müfaale. Peki kelimem neymiş? Harpmiş. Kelimenin kök harflerini bulmak için ünlüyü atıyorum. Geriye ne kaldı? H, R, B. H, R, B'yi nereye yerleştiriyorum? Feale'nin yerine yerleştiriyorum. Daha sonra diğer harfleri aynı şekilde yerleştiriyorum. Muharebe. Muharebe karşılıklı harp anlamını taşıyor. Siz de takdir edersiniz ki. Peki diğer kelimemize geçelim. Diğer kelimemiz avun kelimesi. Şurada bir ayın harfi olacak. Onu da belirtmekte fayda var. Ünlüyü attım. Geriye ne kaldı? A, V, N. Feale'nin yerine yerleştiriyorum. A, V, N. Peki ne olacak bu? Muavene, muavene veya muavenet de olabilir. Bu noktada bilginiz olsun. Çünkü o T H'ye veya E'ye dönebiliyor idi. Önceki videolarımızda buna sık sık değinmiştik. Peki muavene ne demek? Karşılıklı yardımlaşma demektir muavene. Diğer kelimemize geçiyoruz. Terk kelimesi. E'yi attım, geriye ne kaldı? T, R, K. Feale'nin yerine yazıyorum. T, R ve K. Ne olacak? Karşılıklı mütareke. Karşılıklı terk etmek, bırakmak. Mütareke bu anlama geliyor. Peki diğer kelimem şirket. İ'yi attım, E'yi attım, sondaki T'yi attım. Kök harflerim ne kaldı? Ş, R, K. Peki bunun ortak olarak karşılıklı yapıldığı anlamını veren kelime ne oluyor? Müşareke, karşılıklı ortaklaşma anlamını katıyor. Peki devam ediyoruz. Bunun ismi faili neydi? İsmi faili neydi? Müfail. Müfail. İsmi fail yani o işi yapan demek. Hemen buraya yazıyorum. Müfail. Müfail. Peki muhafaza kelimesinden başlıyoruz. Ünlüleri attım, uzun ünlüleri attım. Baştaki M'yi attım. Kelimenin kökü ne kaldı? H, F, Z kaldı. Fealenin yerine H, F, Z. Peki hıfzeden, koruyan kelimesine biz ne diyoruz? Muhafız diyoruz. Muhafız, hıfzeden, koruyan. Çünkü ismi fail. Peki muharebe kelimesine geçiyoruz. Ünlüleri attım, uzun ünlüleri attım. Kelimenin başındaki ünlüyü attım. H, B, R kelimesi oldu. H, B, R'yi yazıyorum. H, B, R yazdım. Daha sonra seçiyorum. Muhabir. Muhabir haber veren demektir. Peki diğer kelimemiz mübadele. Mübadele. Ünlüyü attım. Uzun ünlüyü attım kök harfini bulmak için. Baştaki M'yi attım. Geriye ne kaldı? B, D, L. Yazıyorum. B, D, L. Değiştirmek. Peki değiştiren ne olmuş oluyor? Mübadil. Mübadil demek değiştiren demek. Çünkü ismi faildir. Son kelimemize geçiyoruz. Mukabele. Ünlüyü attım. Uzun ünlüleri attım. Baştaki M'yi attım. Geriye ne kaldı? K, B, L. Yazıyorum. K, B, L yazdım. Daha sonra diğer harfi aynen indiriyorum. Mukabil. Mukabil karşılık olan anlamına gelen bir kelimedir diyoruz. Peki ismi mef'ulü neydi bunun? İsmi mef'ulü ise müfaaldir. Müfaal. Hemen şuraya yazalım. İsmi mef'ulünü, diğer kelimeleri de buna göre yerleştirelim. Müfaal. Peki. İsmi mef'ulü de bu. Peki müfaal veznine göre ne yapalım? Bu kelimeleri yerleştirelim. Muhatabe. Ünlüleri attım. Uzun ünlüleri attım. Baştaki m'yi attım. H, T, B. Fealenin yerine ne yapacağım? Şurada fealenin yerine H, T, B. Muhatap. Muhatap. Muhatap ne olacak o zaman? Hitap edilen. Bakın ismi mef'ul edilgen olacak. O işten etkilenen olacak. Muhatap. Diğer kelimemiz müşahede. Ünlüyü attım. Uzun ünlüyü attım. Baştaki m'yi attım. Geriye ne kaldı? Ş, H, D. Ş, H, D. Müşahet. Müşahet şahit olunan demek. Müşahet. Şahit olunan. Peki müşahit deseydim müfail olduğu için şahit olan anlamını katacak idi. Son kelimemiz mübareke. Ünlüleri attım. Baştaki m'yi attım. B, R, K kelimenin kök harfleridir. Fealenin yerine B, R, K yazdıktan sonra diğer harflerimi aynen indiriyorum. Mübarek, mübarek de bereketlenmiş, uğurlu anlamına gelen bir kelimemizdir. Şimdi bu araştır 5 bölümünü yapacağız. Ardından bu videonun da sonuna geleceğiz. Peki burada ne diyor bize arkadaşlar? Aşağıdaki sülasi mücerret mastarları müfaale babına göre çekimleyiniz diyor. Hemen şuraya ne yazıyorum? Müfaale. Müfaale şeklinde yazdım. Şimdi kelimem neymiş? Nısfmış. Yazalım. Nısf. I'yı attım. N, S, F kaldı. Fealenin yerine N, S, F yazdım. O zaman ne olacak? Münasefe, münasefe, müfaale değil mi? Münasefe kelimesi oldu. Diğer kelimeye bakıyorum. Niza. Sonda ne var? Bir tane ayın harfi var. Ünlüleri atacağım. Uzun ünlüleri attım. Geriye kaldı, ne kaldı? N, Z, ayın kaldı. N, Z ve ayın harfini yazdım. Diğer harfleri aynen ne yapıyorum? İndiriyorum. Münazaa, münazaa. Devam ediyorum. Diğer kelimem terk kelimesi. Terk kelimesini yazdım. Ünlüye attım. 3 harfe düşürdüğüm için feale yerine ne yazacağım? T, R, K'yi yazdım. Diğer harfleri aynen indiriyorum. Mütareke. Mütareke karşılıklı bırakmak anlamını taşıyan bir kelimeydi. Diğer kelimemize geçtik. Neymiş bu? Şart kelimesi. Ünlüye attım, geriye ne kaldı? Ş, R, T kaldı. Yazdım Ş, R, T.
Daha sonra diğer harfleri aynen indiriyorum. Ne oldu? Müşarete, karşılıklı şartlaşmak anlamını taşıyan bir kelime. Diğer kelimeme geçtim. Talep. Talep kelimesi, ünlüleri attım. Geriye ne kaldı? Talebe kelimesi kaldı. Talebe. Diğer harfleri aynen indirdikten sonra müfaale vezninden talep kökü ne olacak? Mütalebe. Mütalebe karşılıklı talep etmek demektir. Mütalebe. Diğer kelimem nevbet. Nevbet. Ünlüyü attım. Evet, V'yi attım. Geriye ne kaldı? N, B, T kaldı. N, B, T. Nereye yazacağım? F, A, L'nin yerine N, B, T yazdım. Münabete olacak. Karşılıklı nöbetleşmek oluyor. Münabete, karşılıklı nöbetleşmek. Diğer kelimem lütuf kelimesi. Lütuf kelimesi ünlüyü attım. LTF kelimenin köküdür. LTF'yi yazdıktan sonra diğer harfleri aynen indiriyorum. Mülatefe, karşılıklı şakalaşmak anlamına geliyor. Şimdi aklınıza şu geliyor. Şakalaşmak zaten karşılıklı olur. Ben bunu bilerek vurguluyorum ki aklınızda yer etsin diye. Kök kelimemiz neymiş? Kelam kelimesi. Kelam. Ünlüyü attım, uzun ünlüyü attım. Geriye ne kaldı? K, L, M kaldı. K, L, M kaldı. Karşılıklı konuşmak anlamına gelen kelimem ne olacak o zaman? Mükaleme olmuş olacak. Devam ediyorum. Kelime köküm ne? Deyn. Deyn borç demektir. D, Y, N kökünü yazıyorum. D, Y, N. Müdayene karşılıklı ne olmak? Borçlaşmaktır. Müdayene karşılıklı borçlaşmak. Peki müfaale vezninin son kelimesini de yapalım. Daha sonra ismi faillerini bulacağız. Kelimemiz neymiş son kelimemiz? Cevap. Cevap. Ünlüyü attım. Uzun ünlüyü attım. Geriye ne kaldı? C, V, B kaldı. C, V, B'yi yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra ne olacak bu? Mücavebe. Yani karşılıklı cevaplaşmak anlamına gelen bir kelime. Şimdi B şıkkındaki soruda ne diyor bize? Diyor ki aşağıdaki verilen mastarların ismi failini bulunuz. İsmi faili neydi? Müfaale vezninin müfaildi. Hemen şuraya yazalım. Müfail.
Bunun neyidir? İsmi failidir. İsmi faili olduğunu nereden anlıyorum? Şuradaki i'den anlıyorum. Bu önemli idi. Peki kelimem neymiş? Müşahede. Müşahede. O zaman ne yapıyorum? Ünlüleri atıyorum. Uzun ünlüyü atıyorum. Baştaki m'yi atıyorum. Ne kaldı? Ş, H, D. Ş, H, D'yi fealenin yerine yazıyorum. Peki şahit olan kişiye ne denir? Müşahit denir, değil mi? Günümüzde de kullanılan bir kelime. Devam ediyoruz. Kelimemiz neymiş? Muavenet. Muavenet. Ünlüyü attım, uzun ünlüleri attım, sondaki T'yi attım, baştaki M'yi attım. Kelimenin kökü ne kaldı? A, V, N kaldı. A, V, N. Peki yardımcı olan kişiye biz ne diyoruz arkadaşlar? Muavin diyoruz değil mi? Müdür muavini de olduğu gibi müdür yardımcısı. Devam ediyoruz. Kelimemiz neymiş? Mukatele. Mukatele karşılıklı katletmek. Bunu attım, bunu attım. Ünlüleri attım. Baştaki M'yi attım. Kelimenin kökü ne çıktı? K, T, L çıktı. Peki katli gören, katli yapan kişiye ne denir? Mukatil denir. Diğer kelimemiz muhalefet. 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 O zaman ünlüyü attım, uzun ünlüyü attım, sondaki T'yi attım, baştaki M'yi attım. Geriye ne kaldı? H, L, F kaldı. H, L, F'yi ne yapacağım? Yazacağım. H, L, F yazdım. Peki muhalefet eden kişiye ne denir? Arkadaşlar bakın bu Türkçe'ye de geçmiş kullanılan bir kelime, muhalif deniyor değil mi? Diğer kelimemiz mukarenet. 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 Ünlüleri attım, uzun ünlüyü attım, sondaki T'yi attım, baştaki M'yi attım. Ne kaldı geriye? K, R, N kaldı. K, R, N. Peki yakın olana ne deniyor? Mukarin deniyor. Mukarin deniyor. Diğer kelimemiz muharebe. Muharebe. Ünlüyü attım, uzun ünlüyü attım, baştaki M'yi attım. Kelimenin kökü ne çıktı? Harp çıktı. H, R, B. Peki harbedene ne deniyor? Bu da Türkçe'ye yerleşmiş bir kelime, muharip deniyor. Muharip kuvvetlerde olduğu gibi. Peki devam ediyoruz. Şöyle mufail veznini buraya daha da yazalım. Mufail vezni. Peki bu vezni devam ediyoruz. Kelimemiz neymiş?
Mülazemet. Mülazemet. Ünlüleri attım. Uzun ünlüye attım. Sondaki T'yi attım. Baştaki M'yi attım. Kelimenin kökü ne çıkacak? La, Z, M. Fealenin yerine yazdım. Diğer harfleri aşağıya indiriyorum. Mülazim. Mülazim, lazım olan demektir. Devam ediyoruz. Kelimemiz mugayeret. Mugayeret. Ünlüleri attım. Uzun ünlüleri attım. Sondaki T'yi attım. Baştaki M'yi attım. Geriye ne kaldı? Gayere yazdım. Gayere. Başkası olan anlamında mugayir. Buna mugayir, zıt anlamını da taşıyor bu. Ve son iki kelimemiz muhaceret. Muhaceret kelimesi. Ünlüleri attım, uzun ünlüyü attım, sondaki T'yi attım, baştaki M'yi attım. Kelimenin kökü ne oldu? HCR, hicret diyoruz ya, HCR. Peki hicret eden kişiye ne denir arkadaşlar? Muhacir denir, değil mi? Ve son kelimemiz muaraza. Muaraza. Ünlüleri attım, uzun ünlüyü attım, baştaki M'yi attım. Kelimenin kökü ne çıktı? A, R, Z çıktı. Peki muaraza eden kişiye ne denir? Muarız denir. Evet sevgili arkadaşlar, Mezidünfih mastar vezinlerinden sonuncusunu da çözdük. Ve bundan sonraki videoda da ünite sonu değerlendirme sorularını çözdükten sonra çıkmış sorulara başlayacağız. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.